Ramazan Bey ne dedi? He. Sen dedi bir dakika dedi çekilebilir misin dedi, biz dedi bir şey konuşacağız dedi.
Fatih'e mi?
Fatih'e. Diyor ki ya diyor biz bir şey konuşacağız diyor. Fatih oradan bundan sonra niye herkes diyor tek başına diyor tamamdır diyor.
Ha, Fatih mi diyor?
Üçümüz bir kalalım onu demek
Abi söyleyin konuşun. Konuşun abi, özel ne konuşuyorsunuz anlamadım ki. Bu saatten sonra herkes Allah'a emanet.
Ama yanından kovmuşsun galiba Fatih Beyciğim. Aynen, teke tek suçu kaldık.
Kendinden kaç yaş küçük çocukların elini eteğini paçasını öpersen onlar da sana böyle muamele yaparlar.
Uyku sorunum var, problem.
E problem problem sen de. Dolanıyorsun ortalıkta problem problem diye be.
E kavga etmek istiyorsun.
Ağzından çıkanı kulağın duysun, tamam mı?
Ben ne dedim sana ağzından çıkanı kulağım duyacak ya? Neyin kavgasını ediyorsun?
Bir puan değerinde haftanın ikinci elemanı. Berna yaklaştı.
Gözaltı yeni bölümüyle bu gece T V sekizde.